Ağustos dört Eylül iki bin yirmi iki tarihleri arasında Samsun Çarşamba Havalimanı'nda düzenlenecek TEKNOFEST Havacılık, Uzay ve Teknoloji Festivali hazırlıkları kapsamında Samsun Valisi Doçent Doktor Zülkif Dağlı, vali yardımcıları, ilçe kaymakamları ve ilçe belediye başkanlarının katılımıyla geniş çaplı değerlendirme toplantısı gerçekleştirildi. TEKNOFEST Karadeniz'e ev sahipliği yapacak olmaktan dolayı heyecan duyduklarını ifade eden Vali Dağlı, "Samsun ülkemizin en özel şehirlerinden biri olmasının yanı sıra gençlik şehri olarak da bilinir. Festival boyunca şehrimizde misafir olacak olan katılımcılar ilimizin eşsiz güzelliklerine şahit olacak" dedi.